Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, emma ba'd. Sevgili kardeşlerim, acaba sizin de aklınıza gerçekten zaman zaman geliyor mu? Bu insanlar neden iman etmiyor? Bu insanlar neden Muhammed Aleyhisselam onlara örnek olarak gönderilmişken neden onun yoluna uymuyorlar? Neden onu takip etmiyorlar? Bakın bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi insanların grup grup, zümre zümre cehenneme gitmelerinin en büyük sebeplerinden bir tanesi bir insanın kibirli olmasıdır. Bir insanın kendini üstün görmesidir. Bir insanın insanları tepeden bakması, kendinden başka her şeyi, herkesi küçük görmesidir. Bakın Allah Subhanahu ve Teala Araf suresinin yüz kırk altıncı ayetinde bunu çok güzel anlatıyor. Ve Rabbimiz buyuruyor ki: "Seasrifu an ayatiyellezine yetekebberuna fil ardı bigayril hak ve in yarav kulle ayetin la yu'minu biha ve in yarav sebile rüşdi la yettehizuhu sebila ve in yarav sebilel gayyi yettehizuhu sebila. Zalike bi ennehum kezzebu bi ayatina ve kanu anha gafilin." Rabbimiz buyurdu ki yeryüzünde haksız yere böbürlenenleri, yani kibirli olanları ben ayetlerimden uzaklaştıracağım. Onlar bütün mucizeleri görseler de yine iman etmezler. Eğer onlar dosdoğru olan yolu görseler o yola tabi olmazlar, o yola uymazlar. Eğer bunlar azgınlık yolunu, sapıklık yolunu bulurlarsa hemen ona uyarlar. Bunlar, bunun da bir sebebi şudur ki, yani bu durum Allah diyor, bunun sebebi şudur. Onlar ayetlerimizi yalan sayıyorlar ve ayetlerimize karşı gafil davranıyorlar. Vurdum duymaz davranıyorlar. Demek ki bu ayet-i kerimeden de anlaşıldı ki insanların Allah'ın dininden uzaklaşmalarının, cehenneme gitmelerinin en büyük sebebi kendilerini bir halt sanmalarıdır. Bakın Ebu Cehil o Haris denilen bir adama, Nadir bin Haris denilen bir adama bir gün baktı ki Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim okuyor. Ebu Cehil dedi ki ey Haris dedi, sen bir, duyuyor musun şu an Muhammed bir şeyler okuyor, anlıyor musun dedi. O dinledi, dinledi, dinledi. Vallahi dedi ki o ağzını kıpırdatıyor ama ben ondan bir şey anlamıyorum dedi. İşte onların kibirli olmaları Allah'ın ayetlerini en, anlamalarına engel olmuştu. O halde kardeşim, eğer Allah'ın kitabından, peygamberinin sözlerinden istifade etmek istiyorsan ilk önce insanın kibri terk etmesi lazım. İlk önce insan mütevazi olacak. Allah'a karşı mütevazi olacak, insanlara karşı mütevazi olacak. O diyecek ki herkes iyidir, en kötü benim. Herkes benden daha hayırlıdır, herkes benden daha iyidir diyecek. O kendini üstün görmeyecek. Eğer bir insan kendini üstün görürse işte Allah onu bunlarla cezalandırıyor. Nedir? Rabbimiz buyurdu ki onlar bütün ayetlerimizi görseler de iman etmezler. Onlar sapıklık yolunu görürlerse uyarlar. Hak yolu görürlerse ondan içtinab ederler, kaçarlar. Bunlar Allah'ın ayetlerini yalanlamalarından ve vurdum duymaz gafil olmalarından dolayı. O halde Bir davetçi, bir Müslüman eğer bir şey anlattığı zaman ilk önce insanın kulak vermesi lazım, dinlemesi lazım. Rabbimiz Zümer suresinde buyuruyor ki اَلَّذِينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ. Onlar söze kulak verirler ve en güzeline uyarlar. İlk önce bir dinle, bir dinlemek lazım. Şu Rahman'ın kitabını önce güzel baştan sona bir amel etmek niyetiyle okumak lazım. İlim ehli insanların dizlerinin dibinde oturmak lazım. Alimlerin, hocaların sözlerini dinlemek lazım. Onlara hürmet, onlara saygı, onlara karşı edepli olmak lazım. Eğer böyle olursa o zaman bu Kur'an'dan ve alimlerin sözlerinden faydalanma yüzde yüz olacak Allah'ın izniyle. Ama kendini beğenme, kibir hastalığı bir insanda varsa Allah o insanı Kur'an-ı Kerim'den, kendi ayetlerinden uzaklaştıracak. Ve bakın İsra suresinde de Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا. Sen Kur'an okuduğun zaman ya Muhammed, seninle o kafirler arasında görünmez bir perde koyarız Allah diyor. Onlar Kur'an'ın anlamalarına engel olacak, kulaklarına bir ağırlık koyarız Allah buyurdu. Kulaklarına ağırlık, kalplerinin üzerine bir kılıf geçiririz. Ama yine bunların neylerinden dolayı? Haşa Allah zulmeti için değil, bunların kibirli olmalarından dolayı. Bakın bugün içimizde öyle insanlar var ki camilerde oturmaktan haya eder. Müslümanlarla beraber oturmaktan haya eder. Allah'ın adının anıldığı yerlerde oturmaktan haya eder. Ama bunun neticesinde Allah bunu öyle bir cezalandırır ki sen buna Kur'an anlattığın zaman onun sadece kulağına bir uğultu gibi gelir. Sen ona ahireti istediğin kadar anlat, bu adamın kulağına bir uğultu gibi gelir. O halde sevgili kardeşlerim, bu ayet-i kerimenin üzerinde gerçekten çok düşünelim. Eğer biz de nasihatçilerin nasihatinden az faydalanıyorsak demek ki bizde kendini beğenme hastalığı vardır. Bizde Allah muhafaza kibir hastalığı vardır. Halbuki yine Rabbimiz İsra suresinde ve Lokman suresinde de buyuruyor ki وَلَا تَمْشِي فِي الْأَرْضِ مَرَحًا اِنَّكَ لَنْ تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَنْ تَبْلُغَ الْجِبَالَ تُولًا. Allah diyor ki yeryüzünde kibirli kibirli yürüme. Ne senin boyun dağlar kadar olur, ne sen ayağını yerde, yere vurduğun zaman yerleri yarabilirsin. Lokman suresinde Rabbimiz buyurdu ki insanlarla konuştuğu zaman sesini alçalt Allah diyor. Alçalt. Göğsünü şişire şişire insanlarla konuşma. Allah buyuruyor ki seslerin en çirkin eşeklerin sesidir. Yani bağırma, çağırma, kendini üstün görme Allah katında bir değeri yoktur. Akıllı insanların katında da zerre bir değeri yoktur. Araf suresi yüz kırk altıncı ayeti çok kısa izah etmeye çalıştım kardeşlerim. Allah Subhanahu Teala'nın dininden, kitabından nasiplenmemenin en büyük sebeplerinden biri insanın kendini beğenmesidir. Kendi böbür, böbürlü, böbürlük taslamasıdır. İnsanları hakir görmesidir, hor görmesidir. Malıyla, kuvvetiyle, eşyasıyla insanların tepe, tepeden baktığı zaman o insan, işte Allah Subhanahu Teala onu bu şekilde cezalandıracaktır. Artık bu doğru yolu görse uymaz, Sapıklık yolunu görse, İslam'ın yolunun dışındaki yolları görse hemen onları sarılır. İşte Allah Subhanahu ve Teala insanları böyle cezalandırmaya da kadirdir. Kulaklarını sağır eder, gözlerini kör eder, kalbinin üzerine de bir kılıf geçirir. İnsanlar Allah'ın kitabını anlamalarına engel olacak şekilde. Allah Subhanahu ve Teala bu kibir hastalığından, gurur hastalığından ve kendini beğenme hastalığından her birimizi korusun inşallah. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.